Anıl yapma şunu, uyuyorum ya. Ya yapma.
Oho! Afyon'a geldik, hala uyuyorsun. Kalk artık ya.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ay suyun rengi ne kadar güzel baksana. Tıpkı Esat'ın gözlerinin rengi.
Olur mu be? Esat'ın gözleri zift karası. Naci'nin gözleri su yeşili. Naci'nin gözlerine benzer olsa olsa bu suyun rengi su yeşili. Naci'yi çok seviyorum. Naci, Naci.
Acıktım ben. Han bana hamburger söyle.
Olmaz baba, pistir.
Bana ne? Perihan çok güzel yapardı onu. Yiyeceğim işte yiyeceğim. Han söyle.
Siz nereden çıktınız ya?
E sen gelmeyince biz gelelim dedik. Taşındık buraya. Bundan sonra burada hep beraberiz.
Evet. La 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 la. La la.
Bana bak, bu su temiz mi?
Temiz.
İşemiyorsun değil mi?
Ay kesin işedi. Ay.
O sen olmayasın Gülben.
Ha?
Hayır ya abla baba. Bana bak. Bak nasıl suçlu suçlu bakıyor. Kesin biz geldik diye işedi abla. İstemiyor bizi. La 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 la.
Ay şu sudan bir örnek aldırayım da baktırayım. Kolibasili olmayalım sonra, hasta olmayalım. Ay Allah korusun.
La la.
Ben doktor olmak istiyordum ya.
Ah. Ama okuyamadın abla. Şimdi de ben okuyamayacağım. Abim yüzünden. O bana engel oldu. Eve dönmedi.
Ayıp be, ayıp. Çok ayıp.
Ne kadar ayıp.
Hak etti değil mi?
Hak etti, hak etti, hak
Hak ettin, hak ettin.
Hak ettin,
Sen
etti, hak
hak ettin,
bunu hak ettin.
etti, hak etti.
hak ettin, hak ettin.
Hak ettin. Sen bunu hak ettin.
Hak ettin, hak ettin, hak ettin, hak ettin.
Hak etti, hak etti. Al.
<laughs>
Neyi hak ettim ya?
Havanı bir güzel söndüreceğim. Gel buraya.
Gelme.
Neriman it beni, it. İt beni Neriman, it.
Yap abla, ben götür.
Yapma! Gelme. Gelme, yapma.
Kaçamazsın. Al sana. Al sana.
Yap abla. Yap yap. Ben de onun yüzünden sizin gibi ev kızı olacağım zaten.
Al sana.
Örgü öreceğim hep.
Hak etti, hak etti.
Yapma.
Biraz da sen dibi vur bakalım.
Yapma.
Neriman yaklaştır, yaklaştır. İyice batıracağım onu.
Yapma, gelme.
Söz vermiştin. Bizi bırakmayacaktın. Al sana işte. Dönmedin.
Oraya da oraya da. Hak etti, hak etti.
Al sana. Al sana. Biraz da dibi sen gör bakalım, o dibin karanlığını.
Gelme.
Al sana. Hak ettin, hak ettin.
Alo, uyansana be.
Of. Bu ne ya? Aklım çıktı be. Kabus musun nesin ya? Ne bu sen niye her yerde benim karşıma çıkıyorsun?
Kabus değilim canım. Rüyayım ben. <laughs> E bak yaşlı esprisi yaptım sana, seversin sen.
Ne istiyorsun sen niye geldin?
Kartım kaybolmuş da burada mı unuttum diye baktım, yokmuş.
Yalan söylüyorsun. Derdin ne senin? Niye devamlı etrafımda dolanıp duruyorsun? Tanıştıktan bir gün sonra evimin içinden çıkıyorsun. O da yetmiyor. Burada karşıma çıkıyorsun ve bunların hepsi tesadüf yani. Öyle mi?
Tam bayağı yakışıklısın. Hatta nefes kesiyorsun da. O kadar da değil yani. İnsan kendi kuzenini seçemiyor. Ne yapayım? Esra'yla sizin komşu olmanız benim sorunum değil ki.
<laughs> Esra ile kuzen olduğunuz benle tanıştıktan sonra mı aklına geldi? Hı? Bak. Kartın falan yok burada. Gidebilirsin. Çünkü biz bu havuzu kapattık. Anladın mı? Hadi bakalım.
Yüzmüyorum ki ben.
Duruyorsun orada bir de yayılıyorsun. Cipslerimi de yiyorsun.
E manzaram güzel. Ne yapayım?
Ha. Ha. Ah.
Neden gittin evine? Çok umutlandılar. Döneceksin zannettiler. Yazık değil mi?
Sana ne ya? Sana ne?
Aman boş ver. Doğru söylüyorsun. Ben olsam ben de gitmezdim. Kaç yaşlarına gelmişler. İdare etsinler artık değil mi? Bakıcılıkta bir yere kadar yani. Hem bir kere geliyorsun be hayata. Şu zebraya binmeyeceksin de ne yapacaksın? Bir şey soracağım. Şu dışarıdaki koyu renkli araba senin mi?
Benim. Ne olacak?
Çok güzel. Ben çizdim de onu biraz. Ama benim bir suçum yok yani. Yol çok dardı. Zaten şöyle yandan azıcık değdirdim. Yaşanmışlık kattım bence, güzel oldu.
Of.
O ne biçim bir araba be zaten? Yani Texas valisinin senden daha renkli arabası vardır. Görünce kanım dondu resmen. Kaç yaşındasın sen? 130 falan mı?
Sayılır.
Ruh botoksu olsa da sana yaptırsak keşke.
Ya sabır.
<sighs> Çok güzel.
Acaba ben de mi dönmesem? Bayağı güzelmiş burası. Bir de bir şey diyeceğim. Sizin apartman çok depresif be. Sen kaçmakta çok haklısın.
Dönme apartmana. Kendi evine dön. Nereden geldiysen oraya dön.
Dönemem.
Niye?
Orada istenmiyorum çünkü.